Selam gençler, yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Gezgin Pixelmon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz bu videoda. Her şeyden önce gençler şunu söylemek istiyorum sizlere, biliyorsunuz Gezgin Pixelmon serisi sizlerin beğenilerinize göre geliyor. Beğendiğiniz vakit, belirli bir beğeni sayısına ulaştığınız vakit geliyor. Ve şu ana kadar iki videoda gerçekten yüksek performans sergiledi. İlk videoda yetmiş beş beğeni istemiştim. yetmiş beş yerine yüz sekiz geldi galiba, şu anda yüz sekiz olması lazım. Diğer videoda elli istemiştim. yetmişin üstünde beğeni geldi yanlış hatırlamıyorsam. Bu videoda gençler yine sizlerden elli beğeni bekliyorum. elli beğeni geldiği takdirde Gezgin Pixelmon serisi kaldığı yerden her zaman devam edecek efendim. Onun dışında kanalımız gençler iki bin abone olma yolunda ilerliyor, yükseliyor. Evet, şu anda bin sekiz yüz doksan aboneyiz gençler. Bir on abone daha gelirse bin dokuz yüz abone olursak çok mutlu olurum. iki bin abone olma yolunda evet şu anda yolumuz var. Birazcık yolumuz var. Tahminen yirmi gün içinde biz bunu başarabiliriz ama tabii desteğinizi sürdürürseniz bana. Aynı zamanda katıl butonu var. Tıklarsanız çeşitli ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Videonun sonunda isminizi gözüktürebilirsiniz. Başka da bir şey yok değil mi söylemem gereken? Ha, yorum bırakabilirsiniz gençler. Yorumlarınız videoların başında gözüküyor. Evet. Uzun bir dakikalık konuşmamın ardından başlayalım artık. Gerçi bir dakika diyorum ama video başlayana kadar birazcık da şey oldu gençler. Adı lazım değil. yirmi defa falan denedim galiba girişi. Sürekli girişte bir tuhaf hareketler yapıyordum. O yüzden tekrar tekrar girdim. Şimdi selamlar selamlar ağaç. Ne yapacağız ağaç şimdi? Buradan bir uçalım gençler. Hazır uçan Pokemon'u geçen bölümde bulmuşken uçalım. Köy bulalım vesaire bir şeyler bulalım. Oradan bir P C lootlayalım. P C lootladıktan sonra da Wonder Trade yapalım gençler. Videonun başında yapmak istiyorum. Daha hoş oluyor sanki. Böyle Wonder Trade'in heyecanla videonun başında kapatıyoruz. Gayet iyi oluyor bence. Şimdi Wonder Trade yapmadan önce tabii köy bulmamız lazım. Buradan bir Dead Point'i kapatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi Pokemon'larımız yaşıyor mu? Bir kısmı yaşıyor. Bir kısmı... Aa, aa çok ilginç. Baksanıza gençler, sağda solda gösterebiliyoruz. İlginç, bak bunu yeni gördüm. Neyse şu şekilde kalabilir ya da en mantıklısı bu olsa gerek değil mi? Klasik olan. Firom'a bir binelim gençler şuradan. Firom ne yapıyorsun? İyisin inşallah. Şimdi evet selamlarını alıyorum. Şimdi bakıyorum gençler. İleri doğru gidebiliriz sanki. Arkamıza doğru yardıralım gençler. Aha da şöyle bir yardıralım. Uçalım gençler. Evet. Pelerimiz de var zaten burada. Superman gibi uçuyoruz. Yolumuza bakıyoruz. Bu Pokemon'u bulmamız gerçekten iyi oldu bizim için. Çünkü farkındasınız diye düşünüyorum. Diğer videolarda çokça söylediğim gibi çok işimize yarayan bir şey uçan Pokemon. Her şeyi böyle seyahat ediyoruz. Gezgin Pixelmon'un çok kritik bir önem sağlıyor. Çünkü yerleşik hayatı geçmediğimiz için sürekli seyahat etme durumundayız. Yürüyerek seyahat etmenin çok çekici olduğunu düşünmüyorum. Yani benim düşüncem o. Siz tabii yürüyerek gitmenin çok mükemmel bir şey olduğunu düşünüyorsanız onu bilemem. Abi burada bir lav varmış. Bir anda bir parıltı var. Acaba köy mü diyecektim. Yok, öyle bir şey yokmuş. Öyle bir dalga yokmuş. Bu ne? Bak burada bir şey var. Raid var abi. Raid bölgesi var. Ama raid Pokemon'lar için şu anda erken diye düşünüyorum. Çünkü çok güçlü olduğumuzu düşünmüyorum. İlerleyelim bakalım. Orman biyomuna geldik. Çok sever miyim ben bu biyomu? Çok gıcık kaptığım biyom aslında bu benim ama içinde güzel materyaller var. Efsane Pokemon'lar barındırıyor. Yani güzel özellikleri de var. Bir gençler şu ağacın tepesinde durmak istiyorum. Bir hayır, hayır dur, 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 dur. Kendi kendine hareket ediyorsun. Neyse, neyse, neyse. Sakin ol, sakin ol belki sakin ol. Kendi kendine hareket etse bile bir Çıldırmamam lazım. Dur dur. Dur lan olduğun yerde. İnerim. İnerim abi, acımam. Böyle kalırsın işte. Check spawns yapmak istiyorum gençler. Check spawns legendary demek istiyorum. Ne zaman çıkacak efsane bir Pokemon? on iki dakika sonra çıkma ihtimali yüksek. Şimdi efendim. Nasılsın? Kedi. Evet kedi. Sana savaş açmak planında değildim. Ama madem istiyorsun Fire Fang'i kafana yapıştırırım ve de balığı da alırım. Onun dışında şunu ba- bakmak istiyorum. Fero ne yapıyorsun lan? Abi zıplıyor. Ke- ışınlandı. Evet çok çok yaratıcı bir Pokemon. Gerçekten te- teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Şuradan bir gençler şey yapalım. Envanter boşaltmasına gidelim. Ender Pearl şu anda lazım değil. Tüy lazım değil. Kol lazım değil. Iron Furnace lazım değil. Somon balığı lazım değil ama kalsın biraz. Blaze Rod'u koyalım vesaire vesaire. Bu arada diğer videoda şöyle bir yorum gelmişti. Günün yorumu olarak belirledim mi hiçbir fikrim yok ama demişti birisi Shulker Box yapmak için End'e gitmene gerek yok. Aa nasıl yani falan. Sonradan yorumun devamını okudum ve diyor ki Worm Space'e girersen, yani solucan <laughs> solucan deliğine girersen, Wormhole'a girersen, solucan uzayı ne abi neyse. Solucan deliğinden girersen Ultra Space'te gayet bulabilirsin dediler bana. Shulker kutusunu üretmemiz için gerekli arkadaşlar. Ki doğru. Evet doğru. Öyle yapacağız. Ama şimdilik ilerlememizi sürdürelim bakalım. Ben niye konuşamıyorum bugün ya? Bu konuşma konusunda bir sıkıntı yaşıyorum. O ne? Sen nesin reis? A O bir Temple. Evet. Temple bulduk. Temple'a girmemiz gerekir. Bir bizim şeyimiz var mı? Çubuğumuz yok gençler bizim. Çubuk yapalım. Çubuk yapalım değil. Torch yapalım. Ben niye konuşamıyorum bugün? Bugün acaba bir sıkıntım var benim. Selamlar. Burada tuzaklar var biliyorum. Evet siz tuzak yapmayı seversiniz. Evet. Tuzağa da anın sakin. Sakin. Sakin oluyoruz. Tuzak ananın ağzı. Bir dakika sakin. Sakin. İp nerede var? İp burada var. Ananın. Sal beni ya. Tamam. Dur şimdi dur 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 dur. Altına altı bir şey vardır. Bu chest'te bir sıkıntı vardır. Bu arada Mew çıkarma ihtimalimiz var burada. Ama çok zor bir ihtimal, onu söyleyeyim. Evet. Çok beklediğim bir ödül değildi. Ben daha çok top falan bekliyordum ama olsun. İlerleyelim bakalım. Ne oldu? Ne oluyor? Bir şey açıldı, bekle. Bir şey açıldı burada bir yerde. Ne açıldı farkında değilim ama dur. Anam tamam. Ee, rakibimiz çok da güçlü bir rakip değil. Bunu yenebiliriz. Kesinlikle yenebiliriz. Darkest Lariat. Yok eder. Tamam güzel. Göz göz almayacağım ama aldım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yürüdüm çünkü. Bunun üst katlarında güzel şeyler olabilir belki. Bu şekilde çıkıyorum çünkü yabani. Bakalım güzel bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor. Burada peki bizim açmadığımız, görmediğimiz bir yer var. Var. Yok. Ben buraya geldim. Gayet eminim yani bunun. Dur bakayım. Ne açılıyor burada? Bakalım bakalım orta yere. Ne değişiyor ya? Ben gerçekten anlamadım. Neyse çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Ama buradan bir Mew çıkma oranına bakalım. Legendary diyelim. Tapu Koko çıkıyor şu an. Ne zaman çıkıyordu Mew? Gün vakti çıkmıyor muydu? Vaktimiz ne peki? Saatimiz yok, evet. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Clock desem. Yok. Öyle bir olay yok. Galiba şu anda vakit geliyor ya. Ama Mew arkadaşımızı niye bulamıyorum? Ya da değişti mi mekanı onun? Tekrar Jungle M'e mi çektiler onu? Umarım çekmişlerdir Jungle M'e. Çünkü zor gerçekten yani reisi bulmak bu şekilde. Prime F var. Bu arkadaş Paras var. Sizi ben rahat bırakacağım. Biraz belki karpuz alırım. Karpuz almak önemli. Karpuz bizi doyuruyor. Evet çiçekler vesaire. Selamlar çiçekler. Selamlar maymuncuk. Selam Metapod. Gençler yavaştan biz uçmaya devam edelim ya. Çok vakit kaybettik gereksiz bir şekilde. Uçalım abi. Şimdi uçur beni.
Uçur beni. Uçurun beni. Şu bulutlara çıkmak istiyorum gençler. O bulutlarda çok ümitliyim. Bulutlar güzel gözüküyor. Bulutlardan güzel petler çıkarabiliriz. Umarım böyle bir cloud pet hemen çıkar. E, neredeyim ben? Cesedim ne? Aşağıda mıyım? Gerçekten aşağıya mı düştüm? Hayır. Olamaz. Ha, iniyorum. Ölmezsem inerim. <laughs> Ölmedim, yendim. elli bir seviyeydi. Evet. Ruh lambası ve ruh torçlarına eriştim. Bekle bekle. Şimdi uçalım. Uçursana beni. Kuş değil misin? Kuş dediğin uçurur. Senin gibi kuşun suratına tüküreyim ben. Niye uçuramıyorum beni ya? Pokemon'larına kötü davranan Berk mahkemelik olmuştu. Pokemon mahkemesi Berk'i yargıda suçlu buldu. Diyor. Nasıl sen değerli Pokemon'larına haykırırsın, bağırırsın diyor ama görseler benim Pokemon'un performansını bence onlar da bağıracak, haykıracak. Ama görmüyorlar. Dur, uçmak biraz zor. Uçmak biraz zor. Uçur beni. Uçur beni. Uçurdun. Tamam, bekle dur. Sakin ol. Tamam, cesedim burada duruyor. Kaçmak istiyorum. Escape'ledim. Milyon tane Pokemon çıkıyor. Milyon tane Pokemon çıkıyor. Burası bug'lı bir bölge. Bir dakika dur. End battle. Bu ne oğlum? Lan beni salın lan. Şu anda oyunun bir bug ile karşı karşıyayım bence. Milyon tane şey spam oluyor oğlum. Lazım da değil ki. Lazım olsa gene bir şey demeyeceğim. Ben burada nasıl kurtulacağım sorması ayıptır ama. Pokemon'larım ölürse kurtulurum değil mi? Pokemon'lar ölürse kurtulurum. Kurtulurum. Vurun lan bana. Ama Firov'u kaybetmek istemiyorum ben. Neyse ölsün. Dur, sakin olun. Sakin olun milyon tane Pokemon. Apple Pet ve elmas. Bunun lazım değil bence bana. Gidin lan buradan. Oradan atlar mıyım lan? Lan çekilin lan zibidiler. Çekilin lan. İşte bu. İşte bu. Böyle atlarım. Yeter be. Oyun bak, oyun F P S'im düştü bak. F P S'im bile düşürdüler ya. Pokemon'ları da öldürttüler. Ben bu gençler şeyini kapatayım. Bu arkadaşlarım bize ben müdahale etmeden saldırma olayını kapatayım. Çünkü böyle çekilmez bir duruma dönüşüyor durum. Nasıl ayarlayacağım pixelmon ayarlarını ben? Options, Controls, pixelmon ayarları burada. Burada config nerede? Config, config, config. Ben mi göremiyorum? Config, config, config arıyorum. Config yok mu? Artık yok mu oğlum? Artık yok mu? Artık config yok muydu? Bak config screen burada. P'ye basınca config screen açılması lazım. Ama açılmıyor çünkü çakışıyor. sekiz yaptım. Şimdi niye açılmıyor? Config reis. Niye açılmıyor lan? sıfır yaptım. Config açılmıyor. İlginç. Ana menüye dönsem açılır mı? Ana menüde de açılmıyor config. Oğlum niye açılmıyor lan? Delirdiniz mi oğlum? Niye açılmıyorlar? Ben bu oyundan çıkıp config ayarlayayım gençler. Tekrar geldim gençler. Kapattım ayarlardan config'e girdim. Oyun dışından config yaptım ve kapattım gençler. Bu arkadaşlar bize artık saldırmayacak yürürken, düz yolda yürürken. Az önce niye milyon tane Pokemon spawn oldu bilmiyorum. Orada spawner gibi bir şey de yoktu zannedersem. Neyse biz şey aldık, bir tane pet aldık. Pet'in anlamı neymiş? Spam toss. Gold ingot yiyormuş. Nasıl bir şey deneyelim. Evet, biz buna vuruyor muyuz? Şu an bu arkadaş vurmamıza mı yarıyor bir şeylere? Ama hiçbir işe yaramıyor demek oluyor bu. Vurabiliyorum. Aa, maymunlar ölüm. Maymunlar ölüm falan yok arkadaşlar. Yanlış olmasın. Yanlış algılamayın bunu. Ben bunu hiç sevmedim. Bu hiçbir şey yaramıyor. Çok ilginç bir durum. Altınım yok değil mi benim? Altınım var. Ama çok pahalı. Bak ingot mı yiyormuş? Iron ingot, gold ingot pardon. Yiyor. Çok sıkıntı abi. Ben bunu kullanmam. Ama şimdi sıkıntımız şu ki bu arkadaşlar bize spamlattı. E, spamlattı.
Spam <laughs> neyse. Bizi spam attığı için, bizi yok ettiği için, yok kafamıza vurdukları için şu anda Pokemon'larımız yok. Bu iyi bir şey değil. Nasıl bir şeyler <laughs> yapabiliriz şu anda? Yemek yemenin dışında tabii ki. Güneşin batımını beklemekten başka çaremiz yok mu gerçekten? Check spams desem, Legendary desem on dokuz dakika sonra bir şey çıkabilir. Bir tane video bu video denk gelebilir gençler. Çünkü videoda abi bir dakika review var bizde. Tamam bir dakika review var. Sakin sakin sakin. Bizde öyle bir şey var değil mi? Sağ tıklarsam Incineroar'u canlandır. Fearow'u da canlandırırım. Tamam. Uçur beni şimdi. Az önceki şeyi unutalım. Az önceki yaşadığımız şeyleri unutalım ve uçmaya devam edelim. Kasıtlı olarak sizi öldürmüş oldum doğru. Ama yapacak bir şey yok. Oradan çıkmanın tek yolu oydu. Uçamıyorum yalnız. Ne kadar uçma konusunda sıkıntılı bir Pokemon'sun. RAM'im mi doluyor? Gerçekten RAM'im mi doluyor şu anda? RAM'im gerçekten doluyor. on sekiz gigabayt RAM vardı ben. Dur dur sakin sakin. Uç uç bir dakika dur. Sakin ol. Sakin ol dur bir yerde dur. Hayır uç burada uçma. Gerçekten bu arada RAM'im doluyor. sekiz gigabayt RAM nasıl doluyor oğlum bu oyunda? Saçma sapan işler yapmayın oğlum. sekiz gigabayt RAM dolmaz burada. Oyuna sekiz gigabayt verme yanlış olmasın. Bak bak yine spamlamaya başladılar. Bir dakika dur. Alayım. Crafting table pet. Diamond gold ingot. Dur sakin olun. Sakin olun çocuklar. Fero götür beni. Götür beni bu lanet yerden. Bu lanet yerden beni götür. Şunu bir açalım. Lan uçur beni. Uçur beni. Uçursana beni. Uçur uçur. Bir dakika dur. Bu arada milyon tane Pokemon spawn oluyor. Oraya gitmemiz lazım. Oraya gitmeyeceğiz. Orası olmaz. Orası tehlikeli bölge. Bunlar e, çok tehlikeli e, arkadaşlar. Ben bunları biliyorum. Bunlar da can, canlı canlı insanlar bir şeyler çıkıyor. İskelet miskelet çıkıyor. Dur dur. Sakin. Sakin. Tamam. Ocelot pet. Arrow'u verdim. Bunu aldım. Fero götür beni. Devam et. Yolumuza devam edelim çocuğum. Orası bize yaramaz. Şurada bir duralım da. Hoppa. Tamam. Tamam. Birazcık chunkları kısacağım gençler. Belki de chunk'ı açmam RAM'i harcıyordu. Dur şimdi. Bir dakika dur dur. Bu arkadaş bir kıpıldamasa düşüneceğim ama ne yapacağım unuttum. Bir dakika şu anda haritayı açmam lazım. Arkama doğru gitmek mantıklı olabilir. Arkama doğru gideceğim. Böyle gideceğim. Bakalım. Bakalım beni nereye kadar götürecek. Bir köy bulsak çok iyi olmaz mı? Wonder Trade yaparız hani. Hani Wonder Trade'i başta yapacaktım ben sözde ama köy bulamadık. F beş ile gidelim bakalım. Bulutları kapatsak mı ya? Asıl önemli olan bulutları göremiyoruz böyle. Oyun duruyormuş E S C basınca. <laughs> Mükemmel. Buradan bir bulut bulut. Aha da burada. Kapattım bulutları. Artık önemli bulutları göreceğiz. Uçurun beni. Burada gerçekten Everest Dağı falan var herhalde değil mi? Everest Dağı'na çıktım şu anda. Burada su vesaire var. Köy bulamayız herhalde burada. Bakın Savana biyomuna geldim. Bir arkadaş var burada. Bu arkadaşı tabii ki seviyoruz. Dur dur beni indir, beni indir, beni indir, beni indir abi, beni teşekkür ediyorum. Rhyhorn ne yapıyorsun burada, koruyor musun? Teşekkür ediyorum. Buradan bir Golden Hoe ya da Golden Apple alabiliriz. Tabii Golden Apple tarafındayım ben. Bakayım ne atabiliriz? Mossy Cobblestone'u kim takar ki? Değil mi? Golden Hoe. Silk Touch'ı var ama. Alsam mı? Aldım. Şöyle bir koyalım gençler gereksiz şeyleri. Şu anlık gereksiz ya da şeyleri. Redstone'a falan yine gerek var ki şu anda değil mi? Tabi bunlara da gerek yok şu an. Pişirmedik çünkü. Burada da bir altınımız var. Altını almak istiyorum. Nerede bu? Nerede? Burada. Ama yer çekimi beni niye sevmiyorsun? Aldım. Tamam. Aldım. Görev tamamlandı. İlerleyelim bakalım burada. Güzel bir biyom var burada bakınız. Burada desenli desenli sanatkar bir biyom var. Bu sanatkar biyom için yapımcılara teşekkür ediyoruz. İlerleyelim bakalım. Buz biyomu var. Ama bize köy lazım. Çünkü P C lootlayacağız orada. P C çalacağız ama bulamıyoruz. Bir şey diyeyim mi? Yürüsek herhalde biz köyü seneye bulurduk. Gerçekten seneye bulurduk. Hala bulamıyorsak eğer. Bakın burada bir kuyu var. Kuyun bir esprisi var mı bilmiyorum. Buldum mu köyü? Köyü bulmadım ama burada bir şey var. Bu bir şey olan yere girelim. Merhaba bir şey olan yer. Bunu biz soğuk versiyonunda bulmuştuk. Ama giriş nerede buranın? Ha burası bizim şey ya. Benim kabak olarak çektiğim yer değil mi?
Tamam bekle bekle. Burada bir yatak var. Varsa uyuyalım. Niye uyuyamayalım ki? Uyuyalım tabii. Şöyle uyuduk bakalım. Evet çıkamıyorum. Çıktım. Kapısı da var. Kapısı da güzelmiş. Şekilmiş gerçekten. Teşekkür ediyoruz bunu yapanlara. Şimdi burada biz yemek pişirelim. Yemek pişirelim biz burada. Bunları bir koyalım. Pişsinler. Bir de şuradan biftek atalım. Oturalım biraz bekleyelim. Efsane o zaman çıkacak ona bakalım. on dört dakikası var. Burada efsane de spamlanmıyormuş. Peki bunu da öğrenmiş olduk. Burası güzel bir biyom aslında. Bu biyomda güzel Gible gibi Pokemon'larımız var. Trapinch de aslında fena bir Pokemon olmuyor büyüyünce. Flygon oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Ya da sallıyor muyum? Umarım sallamıyorum. otuz iki seviye bir arkadaş. Biz bunu alırız abi. Deyip yürek yemek değil mi? Claydol. Aslında biz bunu simgeye gezdirmem gerektiğini söyleyen arkadaşlar oldu. Salsın çocuk dedi. <laughs> Sal çocuğu gezsin diyenler oldu simge için. Simgeyi salmak aslında mantıklı bir fikir olabilir. Bu arada öldük. Incineroar'un ölmesi tabii bizim işimize gelmez. Çünkü alternatifleri çok iyi değil. Evet ben kaçıyorum. Bu savaşı pes ederek sonlandırmak istiyorum. Merhaba Mega Groudon. Nasılsın? Burada megalık yapıyorsun ha. Havalısın bak bunun farkındayım. Uuu havaya bak. Ama farkındasındır diye düşünüyorum. Ben seni alamam. Ben seni yok edemem. Ben seninle savaşmaya cüret bile edemem. O yüzden buradan kaçıyorum. Dur dur. Sakin sakin. F beş. Bunları almak istiyorum gençler. Bunlar biliyorsunuz ki önemli. Bu arkadaşlardan güzel petler çıkıyor. Lan dur dur. Sakin. Açabilirsem çok güzel olacak. Elmas box. Peki aldım. Pharaoh neredesin? Uçur beni. Uçur kaçır beni buradan. Burada facia var. Katliam var. Hiç hoşuma gitmeyen şeyler var. İlerleyelim. Bu dağların tepelerin ardında bir köy bulur muyuz acaba? Köy bulmak için ilerlememizi kaydediyoruz. Ya da bir Poke Center olur mu? Tek başına genelde buluş, bulunmazlar ama belki yani küçük bir ihtimal. Olursa çok iyi olur ama biz buradan mı geçmiş miydik? Sorması ayıptır ama bir soruyorum ama. Bulduk bu arada köy. Teşekkür ediyorum. Güzel biyomların arasında bir köy bulduk. Şimdi beni saldı. Biz bir şey diyeyim mi? Biz yemeğimizi bıraktık. Evet, biz yemeğimizi yanlış yerlerde bıraktık. Kamp ateşlerinde bıraktık. Kendimi kutluyorum. Aynı zamanda kınıyorum bu durumdan dolayı. Neyse. Karpuzumuz her zaman bize yardımcı olacak. Şimdi şuradan bunu alalım. Öncelikle şuradan bir canlansınlar. Değil mi doktor? Doktor seni seviyorum. Yani gözlüğünü seviyorum. Yanlış olmasın. Şöyle bunu alalım. Öncelikle şuradan işimize yarayacağını düşünmediğim maalesef Hoothoot'u yolluyorum. Şunu da kırıyorum. Lazım olacak. Elbette ki bize de çok lazım olacak bu. Saat maat aslında alacağım. Saat belki lazım olur. Az önceki mesela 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 <laughs> saat kaç diye durduğumuz zamanlar vardı ya, onlar için önemli. Saddle var. Hiç işimize yaramayacak ama zümrüt alırım. Saddle bizim işimize yaramayacak. Burada aslında köy malzemeleri var ama alacak mıyız? Bilmem. Belki alırız ama havuç alırım. Havuç değilsin sen. Eccles ne yapıyorsun? İyisin diye düşünüyorum. O zaman bir Wonder Trade yapalım gençler. Burada tam bu dakikada yapalım. Merak ediyorum ne çıkacak. Hadi ben geliyorum. Evet şu anda tekrardan gelmiş bulunuyorum. Buradan biliyorsunuz mevzuyu. Surprise me diyeceğiz. Ve çıkan bir arkadaşımızı çark ile seçmek yoluyla bir şeyler yapacağız. Şimdi surprise me. Ne var ne yok. Tamam olur. Şimdi bekle sayacağım. Olur. Olmaz. Olmaz. Sen çıkarsan çok iyi olur çünkü senin elde etmek aşırı zor artık. Tabi sistem değişmediyse. Sen fena değilsin, olabilirsin. Sen olma. Ben sevmiyorum seni. Drowsy olmasını istemiyorum. Bu olmasın. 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 Yani şu arkadaş, şu arkadaş, şu arkadaş dışında sevineceğim çok yok. Ama şu havalı duruyor, bu da olabilir. Hadi bakalım. Şimdi yavaştan ben bunları yazmaya başlayayım. Şu anda gençler isimlerini yazdım. Tabii ki de Mew bekliyoruz. Yeşil renkli bir Mew olsa da temennimiz bu yönde. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Mew. Mew neredesin? Yeşilsin. Çok uzaksın ama ya. Drillbur gelme. Geldim mi? Bir kere de Mew gelsin ya. Bir kere de efsanevi çıksın oğlum. Neyse Drillbur hoş geldin. Hadi bakalım oyunda da alalım seni. Hadi oyunda da Drillbur alalım gençler. Drill böyle yazılmıyor tabii. Poke Give. Extinguish Flame. Drillbur. Bam. yirmi altı seviye. Seviye olarak beni üzmedi, onu söyleyeyim. I V S'i böyle yüz falan çıkarsa sevinebilirim. altmış sekize de sevinirim ama. <laughs> Gayet iyi. altmış sekiz I V S gayet iyi. Şimdi bakalım. Drillbur arkadaşımız ne gibi yeteneklerle beraber geliyor. Fena değil. Statları nasıl? Fena değil. Incineroar'un statlarını merak ediyorum. Fena değil. Güzel. Simge'yi merak ediyorum. Simge bu şekilde. Tamamdır. Simge'yi vereceğim bu arada. X P share'ı. Simge seviye atlasın vesaire. Simge'yi de bir dışarıda gezdirelim. Simge dışarıda gezsin. Arkadaşlık seviyesi artıyor bu şekilde. Arkadaşlık seviyesi artsın. Simge'yi saldım dışarı oynasın bakalım. Burada bir bir şeyler oldu ama anlamadım. Burada ağaçlarımız vesaire, meyvelerimiz, bilmem nelerimiz var. Şöyle bir gidelim bakalım. Markete bir şeyler yapabilir miyiz markette? Gerçi çok da ne yapabiliriz ki? Çok da bir şey yapamayız herhalde, değil mi? Herhalde öyle. Neyse. Chest'leri kurcalayalım. Chest'lerden gayet olumlu şeyler çıkıyordu çünkü. Diğer köyde en azından. Merhaba reis. İyisin diye düşünüyorum. Böyle aşağı inelim. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Efsanevi ne kadar kalmış? Bakalım beş dakika kalmış gençler. Bir efsanevi bulursak bu videoda aslında oldukça iyi olur. Buradan esprisi kuralım. Bakıyorum ama burada evet bu köyde bir şey yok. Değil mi? Böyle benim görmediğim egzantrik bir durum varsa söyleyin. Ama ben göremiyorum. Bak burada şey var. Growlithe var. Growlithe alsak mı? Growlithe'i çok sevdiğim söylenebilir mi? Aslında fena değil. Ama alasım da yok ya. Gerçekten alasım da yok. Şu an böyle bir Pokemon alasım yok yani. Böyle gördüğüm gibi bir po- alacağım Pokemon çok az yani. Ama şunu almak istiyorum. Seni almak istiyorum. Sen iyi duruyorsun. Lickitung, sen, Lickitung. Seni sevmek istiyorum. Seni öpmek istiyorum. Ne diyorum ben? Seni yanıma almak istiyorum. Incineroar'u kullanacağım. Ölmezsem alacağım. Ölmezsen alacağım. Fire Fang. Ölmedin. Alayım mı? Bence gayet adil alırsam. Attım Great Ball'u. Gelir mi gelmez mi? Bakacağız. Great Ball, Great Ball. Sallanıyor şurada bakın. Şu küçük olan şey bizim arkadaş. Geliyor bu arada. Geldi Lickitung. Hemen buradan P C'mizi çıkaralım. Haritayı açtım yanlışlıkla. P C'mizi şuradan çıkaralım. P C gel bakalım. Bu arkadaşı kim yerine koyacağım? Caterpie. Caterpie görüşürüz. Tekrar seni geri alıyorum. Buraya koydum. I V S üç dedim. altmış altı I V S Lickitung. Bir şey değil mi gençler? Ciddi manada iyi I V S'li Pokemon'lar karşımıza çıktı şu ana kadar. Seni yenerim lan ben. yirmi seviyesin, ben seni öperim. Ama iyi anlamda değil. Darkest Lariat. Güzel. Şuradan bir de Growl yaptım. Neden yaptım bilmiyorum. Fire Fang dedim. İşim bitmedi. Çünkü beni gıcık etmek istiyorsun. Güzel. Fire Fang. Hitmontop. Darkest Lariat. Failladı. Yok, faillamamış. Güzel. Fire Fang. Bu işte burada. Bitti. Darkest Lariat. Seni de Hitmonlee olarak yok ettim. Teşekkür ediyorum. Simge on sekiz seviyeye ulaştı. Aynı zamanda arkadaşlık seviyesi de yüz yirmi iki. Fena değil. Simge'yi ben dışarıda gezdireyim ki arkadaşlık seviyesi artsın. Simge'yi dışarıda evcil hayvanmışçasına gezdirme konusunda ısrarcıyım. Çünkü yorumlarda öyle yorum gelmiş. <laughs> Double kick. Double kick yapıştırdım. Canı da gayet iyi gitti aslında. Bir tane daha yapıştırdım. Ölme ihtimali var. Ölür mü? Ölmedi. Direnci arttı hatta.
Ama şimdi kendi sonunu hazırladım. Yumurta geldi. Atıyorum. Evet. Tavuk çıkmadı. Tavuk çıkmayabilir mi? Çıkamayabilir. Gezdirdiğim zaman arkadaşlık seviyesi artıyor mu? Zamanla göreceğiz onu. Biraz yürüyelim. Biraz yürüyelim. Ne var ne yok görelim gençler. Benim P C'm yanımda, yanımda çok güzel. Aslında böyle bir P C olsa tam böyle envanteri açar gibi P C açabilsek çok iyi olabilirdi. Rhyhorn'un pembesi var. Pembe Rhyhorn. Nasılsa pembe Rhyhorn. Seni almak istiyorum. Seni almak istiyorum. Simgeyi kullanacağım bu savaşta. Ancient Power dedim. Ancient Power vurmadı. Pound hiç vurmaz. O zaman Pokemon değişikliğine gidelim. Incineroar gel bakayım. Ölmezsen alacağım. Ama ölme ihtimali tabii yüksek. Double kick. Öldün. Pembe olsan da maalesef ölüyorsun. Burada Apricorn'lar var. Alacak mıyım? Hayır, almayacağım. Yani niye almayacağım? Gerek yok bence. Yani öyle düşünüyorum. Bakalım tepelere çıkalım bakalım. Bir şeyler çıkacak mı? Efsanevi ne kadar kaldı peki? Bir dakika çıkıyor. Victini çıkacak ve bir dakikası kaldı. Dur. Victini. Victini çıkabilir. Bu heyecanlı bekleyiş sırasında nutkumuz tutuldu diyebilirim. Pokemon'ları direkt göstermiyor mu hep? Sanki gösteriyordu bir ara ya. Neyse. Neyse. Şu anda göstermiyor ama N P C'lerin nelere falan baktıklarını gösteriyor. N P C olarak yargılayacağımız için Victini'yi belki oradan fırlayan bir efsane olarak görebiliriz. Victini çıktı. Victini çıktı. Sen misin lan? Burada bir Victini çıktı. Bir dakika, Victini çıktı. Victini çıktı. Victini neredesin? Victini göster kendini. Kafanı göster bana. Göster bana. Kendini göster. Victini. Victini elektrikler, Litleo var. Şunlar bunlar. Victini neredesin? Victini buradasın biliyorum. Burada bir yerdesin biliyorum. Victini sen beni seversin. Ben de seni severim açıkçası. Victini neredesin oğlum? Victini neredesin? Victini! Sen misin lan Victini? yüz on altmıştan uzaktan çok ilginç bir şeye benziyordu. Ekans. Şu bu. Bunlar lazım değil. Koş abi, elektrik falan hiç lazım değil. Şurada bir yeşil bir şey var. O yeşil şey acaba köylü herhalde onlar ya. Köylüleri karıştırmak istemiyorum duruma. Firo çık meydana. Çık meydana oğlum. Çık meydana, göster bana Victini'yi bul. Victini, Victini, Victini. Neredesin? Görmek istiyorum seni. Tutamasam da görmek istiyorum. Victini neredesin? Victini, Growlithe, Dudo, Elektrik, Ekans, Victini. Yok mu oldu acaba ya? Çok mu beklettik reisi? Yok olma ihtimali tabii ki var. Victini nerede spawnlanmış tam olarak? Savana'da olmuş. Yani burası. Buradasın ama neredesin? Hem buradasın hem değilsin. Çok ilginçsin. Dur şimdi dur. Victini dağda tepede yok musun oğlum? Dağda tepedeysen şurada bir yerde olman gerekiyor çünkü. Peki savana değil burası. Buraya bakmaya gerek yok. Şu taraflarda olma ihtimalim var mıdır? Hani böyle şurada bir göz kırpsam var mı? Hani şurada bir yerde çıksan. Bir yerde beni karşıma çıksan. Zamanları böyleydi değil mi? Pixelmon serilerinde böyle efsanevi çıkardı. Biz bulamazdık. Bulurduk. Dur çekil çekil. Dur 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 dur. Parçalan. Parçalandı. Neredesin Victini? Kaybetmedim seni Victini, buradasın. Victini neredesin? Victini selamlar. Hürmetler efendim. Top attım. Topa gel lan. Tabii Victini kaçacağını biliyorduk. Ama şansımızı denemeye devam edeceğiz. Incineroar. Bir şeyler yapabilir misin lan buna? Mesela Fire Fang desen efektif vuruyor mu? Yok. Süper efektif vuruyor. Bir dakika dur. Canını azaltmanın yolunu bulduk. Victini gelecek mi lan yoksa? Hayır, öldü. Incineroar öldü. Bu iyi değil. Sleep Powder. Uyut. Vuramadım. Peki Drilbur. Sen bugünler için buradasın değil mi aslında? Scratch. Metal Claw. Metal Claw. Vurabilir miyiz? Vurduk. Sandstorm. Scratch. Scratch. Scratch dedim. Scratch kritik vurdu. Çok güzel. Drilbur şimdi öldü. Lickitung.
Lickitung gel bakayım. Disable. Disable yapabilirsin. Disable yaptın. Work Up'ı disable yaptım gerizekalı gibi. Neyse. Firo. Şimdi sakin ol çocuğum. Pursuit. Biraz canı azaldı. Simge. Simge çok az <laughs> olayımız kaldı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Great Ball. Poke Topu. Ultra Ball. Ultra Ball'a gelir misin Victini? Victini Ultra Ball'a gelirsen gayet iyi olur. Gayet hoş olur. Çok mutlu olurum ama gelecek misin? Döndün. Simge'yi de öldürdün. Sana teşekkür etmiyorum Victini. Ama videomuza renk kattığın için o konuda teşekkür edebilirim. O konuda mutluyum yani. Hatta gel fotoğraf çekinelim. Kapak fotoğrafını kullanacağım ben seni. Çok ilgi çekicisin. Küçüksün ama. Baya yani böyle küçüksün. Bekle dur dur dur. Victini dur. Aha da işte bu fotoğraf gayet iyiydi. Tamam Victini. E, sakin ol. Sakin ol evlat. Sakin ol. Çantamızı önce bir çıkaralım. Çantamızı bir çıkaralım. Elimize alalım. Uyuyacağım bekle uyuyacağım. Ardından seni almak çabalarıma devam edeceğim Victini. Küçüksün minnaksın. Ve seni alacağım gibi hissettim. Canın hızlı gidiyor. Lan Patrat. Victini buradasın. Bir an korktum. Dedim Patrat mı oldu bir anda Victini? Nasıl oldu? Niye oldu? Beni sevmedi mi? Diye düşündüm ya. Fire Faction bunu adama iyi vuruyor değil mi? Wasn't effective diyor. Darkest Lariat nasıl vuruyor? Super effective vuruyor. Bir dakika. Hayır tek yeme ya. Tek yeme ya. Neyse. Canı bayağı azaldı aslında. Kendim avutuyorum belki de. Metal Claw az vuruyor. Scratch. Scratch. Evet Scratch gerçekten rekor vuruyor diyebilirim. Vurdukça bir zaman canı bayağı gidiyor. Onu fark ettim. Lickitung. Rollout'lar vesaireler vesaireler. Rollout dedim bakalım. Öldü. Butterfree. Uyutursan var ya dünyanın en büyük sevabını işleyeceksin ama olmadı. Pek. Simge tekrar hoş geldin. Bir Ultra Ball daha atıyorum. Victini seni almak çok istiyorum canım. Eğer gelirsen bana çok çok mutlu olacaksın bence. Bizim küçük ailemize katılmak istemez misin? Minik ailemiz, tatlı ailemize katılmak istemez misin? Biz seni görmek çok istiyoruz aramızda. Dur bir dakika, arkada güzel Pokemon'lar var. Bekle. O güzel Pokemon'ları almak çok değerli olabilir şu anda. Victini'den bile değerli olabilir mi? Ah son anda kaçtı galiba. Dur Victini dur. Sakin ol Victini. Seni alırsam var ya çok iyi olur. Droplock. Ki alabilirim mi bence? Yani alabilirim. Nasıl canlandıracağım Pokemon'larımı? Review'la. Çok mantıklı konuştular. Incineroar'u canlandırdım. Dribbles'u canlandırdım. Lickitungu'u canlandırdım. Simge'yi canlandırdım. Yeterli. Şimdi dur. Simge mi? Bir dakika Simge bu savaş için yetersizsin. Incineroar. Yok et onu. <laughs> Yok et onu. Dark Lariat. Quick Attack kullandı. Dark Lariat. Anam tam canını bıraktım. Böyle olması gerekeni yaptım. Şimdi Ultra Ball'u kafasına vurdum. Sen gelirsen var ya çok iyi olur. Victini'nin canını bayağı azaltabiliriz. Senle bunu başarabiliriz. Geldi. Geldi. Victini gel buraya. Victini burada bir yerdesin. İnşallah. Değil mi? Victini yok mu oldun? Kızım, oğlum nasıl yok olursun ya? Sen Victini'sin bir kere yani. Yok olmak senin fıtratında yok. Victini'yi kaybettik gençler. Evet Victini'yi şu anda kaybettik. Zannedersem arkadaş yok oldu. Ama çok yaklaştık. Victini'yi almaya gerçekten yaklaştık. Yani böyle öyle böyle değil yani böyle. Farkındasınız bilmiyorum ama bu arkadaş bayağı döndü yani. Waiting'de bayağı gerçi size göstermemiş olma ihtimalim var. Waiting kısmında bayağı bekledi aslında. Gelmeye çok yaklaştı demek oluyor bu. Neyse. Olmuş ölmüşün çaresi yokmuş gençler. Artık Droplock'umuzu da aldığımıza göre önümüze bakmanın vakti gelmiştir. Bunu bir alalım. Sırtımıza takalım. Ve yolumuza koyulalım bakalım. Victini gayet heyecanlı bir durumdaydık. Victini görmemiz gerçekten iyi oldu video için. Siz de heyecanlanmışsınızdır belki. Alırsak çok iyi olurdu ama alamadık. Alsaydık, alırsak değil. Alsaydık çok iyi olurdu ama alamadık. Alacağımızı düşün, düşünüyor muydum açıkçası? Düşünmüyordum ama yine de bir umut. Yine de aksiyon oldu. Neyse Droplock'umuz oldu. Droplock'a bir bakalım gençler I V S'ine. Bu arkadaş çok güçlü bir Pokemon, onu söyleyeyim ben size. I V S'i de çok iyiyse oldukça iyi olur. <laughs> Bir I V S dedim.
I V S. Drakloak nerede? Dördüncü sekmede. kırk dört I V S. Ortalama diyebileceğimiz bir I V S değerine sahip ama gençler statlarını göstermek istiyorum. Bakınız gençler. Speed dışında yokmuş değil mi böyle aşırı iyi. Olsun. Enormous boyutunda. İyi bir Pseudo Legendary dediğimiz altı yüz beş stata sahip çakma efsanevilerden biri. İlerleyelim. Yani efsanevi olmayıp da efsanevi kadar güçlü olan Pokemon'lardan bir tanesi. Bazen anlamayabiliyorsunuz çakma efsanevi dediğim zaman. Bu şekilde gençler. Efsanevi kadar güçlü olup efsanevi olmayan Pokemon'lar. Nadir olmayan Pokemon'lar. Şöyle bir canlandıralım. Drakloak'un buraya gelmesi çok iyi oldu bu arada. Tekrar söyleyeyim. Bu arkadaş sayesinde aslında karşımıza bir yüksek seviye Pokemon çıktığı vakit çuvallamama ihtimalimiz yükseldi. Şu anda bence gayet başarılı bir şekilde yüksek seviye Pokemon'ları elde edebileceğiz. Bu ne abi? Evet. Dugtrio. Nasılsın Dugtrio? Kafasına vurayım mı? Vurayım bence. Hem de Incineroar'un. Dark Slayer saldırısını çok seviyorum ben ya. Özel saldırısı biliyorsunuz gençler, Dark Slayer bizim Incineroar'un. Ultra saldırı çok kullanmış olduğumuz bir saldırı. Yawn geldi. Bir şey diyeyim mi? Bu çok işimize yarayabilirdi. Eğer şey e, savaşında olsaydı. Victini savaşında gelseydi. Neyse. Charm'ı yerine verdim. Güzel bir tüy geldi. Sharp Bit diye bir şey geldi. Tamam, bunları aldım. Yumurta almayacağım. Yumurta almayacağım. Tavuk çıkarmak pahasına bile almayacağım. Nidoran'a falan filan. Nidoran vesaire. Bidoof var. Bidoof'lardan şey çıkıyordur. Deri çıkıyordur bence. Ya da odun çıkıyordur. Dudo var burada. Dudo'yu da bir alalım. Dudo da alınmaya layık bir Pokemon. Tek attık zaten. Çok iyi. Simge'nin şeyine bakmak istiyorum. Mutluluk durumuna bakmak istiyorum. Ve mutluluk durumu çok da iyi değil. Birazcık sokakta gezdirelim Simge'yi. Simge sokakta gezerken. Bu arada Buffalo bulduk. Tauros pardon bulduk. Tauros bizim için önemli. Bizim için niye önemli diyeceksiniz. Bu arkadaş güçlü bir Pokemon gençler. Cidden güçlü ve seviyesi de yüksek. Bunlar bizim efsane almamız için bize yardımcı olacaklar. Phantom Force var. Infection var. Assurance var. Vesaire vesaire. Assurance dedim. Fena da canını götürmedi ama Phantom Force dedim. Yani bakıyorum Quick Attack dediğim zaman ne kadar vuruyorum. Çok da vurmuyorum. Yani en fazla galiba bu arkadaş. Sağlam dayak yedik bu arada. Double kick. Double kick vurması lazım gayet. Evet, double kick güzel vurdu. Çünkü normal tür bir Pokemon Tauros. Canı bayağı azalttık. Ama yine de Fire Fang'e bunu alamam bence. Alırmışım. İçinden de geçermişim. Neyse, deri geldi. Bir tesellidir. Şimdi ben bu eti alayım. O eti ben alayım. Et lazım olur. Nerede et? Attık yere ama. Ah, burada. Victini'yi gördüğümüz bölümde heyecanlı zamanlarda yaşadık. Wonder Trade'de de Mew çıkabilirdi. Aslında şu an güzel bir bölüm oluyor ya. Çok da şey değil. İlk başta şey olacak diye düşünüyorum ben sürekli Pixelmon videolarında. Güzel bir video olacak mı? Acaba karşılaşacak mıyız bir şeylerle? Aman kötü olmasın video. İnsanlar bekliyor. Ve sevdiğiniz bir seri. Aman kötü bir bölüm çıkmasın diye birazcık da kaygı içine giriyorum. Güzel, fena bölüm olmadı ya. Kaç dakika olmuş bölüm? Aslında bölümü burada bitirebiliriz gençler. Burada bitirebiliriz. Yarım saat civarı video oldu sizler için büyük ihtimalle. Evet, sizler için yarım saat civarı video oldu. İdeal. Yani kırk dakika olabilir ama çok gerek var mı? Şu anda gerçekten güzel şeyler yaşadık çünkü. Bölüm dışında şey yapabilirim isterseniz. Yorumlarda yine belirtin de siz. Bölüm dışında isterseniz birazcık Pokemon avlayayım ben. Ya doğrusu catchlemeyeceğim, yani yakalamayacağım Pokemon'ları belki ama biraz Pokemon avlayayım. Yani öldüreyim. Et vesaire çıkıyor ya Pokemon'lardan. O etlerden biraz besin kaynağı elde edelim. Çünkü sürekli acıkıyoruz ve kavun, kavun diyorum, karpuzumuz da bitti. Biraz et toplayayım bence bölüm dışında. Bizim için iyi olabilir. Diğer bölümde biraz daha farklı şeyler yapabiliriz aslında. Siz bir yorumlara yazın gençler nasıl şeyler yapmamı istiyorsanız. Ben de yapmaya çalışayım. Neyse gençler, o zaman bu videonun sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve İnkay mı? <laughs> Güzel bir isimmiş. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve aleviniz sönmesin. Sevim sizi, bay bay.
Katıl butonuna tıklayıp bana destek verdiğiniz için çok teşekkürler.